8. Sınıf İngilizce kazanım testlerine 5. üniteyle devam ediyoruz. Read the information below and complete the sentences. If you want to be safe online, you should. Yani güvenli olmak istiyorsan, güvende olmak istiyorsan online vaziyetteyken ne yapman gerektiğinden bahsediyor. Invite people you met online to your house. Yani online ortamda tanıştığın insanları evine davet et demiş. Bu güvenli bir davranış değil. Create a password such as your birthday. Doğum gününü içeren bir şifre oluştur diyor. Bu da güvenli bir davranış değil tabii ki. Tell the place of your school. İnternet ortamında okulunu söylemek, okulunun yerini söylemek, bu da güvenli bir hareket değil. Fakat buy things from websites you trust, güvendiğin web sitelerinden alışveriş yapmak güvenilir bir harekettir. Güvenli bir harekettir. Dolayısıyla C şıkkını işaretliyoruz. Fark ettiğiniz üzere yukarıdaki tabloya, bilgiye bakmadık bile. Peki ikinci soruya baktığımızda 2 ve 3 parçayla alakalı. What can be the best title for the text? Parçayla alakalı en iyi başlık hangisi olabilir? Parçaya bir göz attığımızda harmful effects, yani zararlı etkilerinden. Damage social life, sosyal hayata zarar verdiğinden. Ayrıca education and physical health, eğitim ve fiziksel sağlığa zarar verdiğinden. They get bad grades, öğrencilerin kötü not almasından. Don't do their homework, ödev yapmamalarından. Bad effect is on their physical health, fiziksel sağlığa kötü etkisinin olduğundan. Young people should spend less time on the internet. İnsanların, özellikle genç insanların internette daha az vakit geçirmesi gerektiğinden bahsetmiş. Yani toplamda dezavantajlarından bahsediyor. Dolayısıyla B şıkkı burada en uygun seçeneğimiz olacaktır. Disadvantages of the internet on young people. Peki A şıkkı neden olmuyor? Dangerous effects of internet on physical health, fiziksel sağlığa olan tehlike etkilerinden bahsetmiş fakat sadece fiziksel sağlık hakkında bahsetmedi. Notlar hakkında, okuldan notlar hakkında, ödev yapılmaması hakkında, sosyal hayat hakkında da bahsetti, konuştu. O yüzden A şıkkı tek başına olmuyor. Social life, C şıkkı da tek başına sadece sosyal hayatla alakalı konuşmadığı için C de olmuyor. Internet bad for teens education sadece eğitimle alakalı konuşmadı. Az önce bahsettiğimiz birçok konu hakkında konuştuğu için genel anlamda dezavantajlarından bahsettiği için B'yi seçiyoruz. If young people want to have better grades, they should. Eğer genç insanlar daha iyi notlara sahip olmak istiyorlarsa ne yapmaları lazım? Son bitiş cümlesine odaklanmamız yeterli olacak. So young people should spend less time on the internet. Yani internette daha az vakit geçirmeliler. Bu son cümleydi. Buradaki they get bad grades, yani kötü not alıyorlar.
They don't do their homework, ödevlerini yapmıyorlar cümlesine bağlayabiliriz. Yani internette az vakit geçirirlerse, bunun yerine ödev yaparlarsa, ders çalışırlarsa hem notları yükselir hem de ödevlerini yapmış olurlar diyerek burada en uygun seçeneğin C olduğunu göreceğiz. Study more for their lessons. Yani derslerini daha fazla çalışmalılar. Peki dördüncü soruya bakalım. You should be careful about the things you share on the internet. What do you mean? Yani internette paylaştığın şeyler hakkında dikkatli olmalısın. Ne demek istiyorsun demiş. Ve don't diye cümle başlıyor. Which of the following completes the conversation? Yani hangisi bu diyaloğu tamamlıyor? Don't give personal information on the net. Yani internette kişisel bilgilerini verme. Tabii ki bu yapılmaması gereken bir şey ve doğru bir şekilde tamamlar. İyi bir örnek olur. Don't shop from the websites you trust. Yani güvendiğin web sitelerinden alışveriş etme. Bu iyi tamamlamaz. Don't believe everything you read. Okuduğun her şeye inanma. Ama internette bilgiye ulaşmak için de kullanıyoruz. Don't meet your online friends. Online arkadaşlarınla buluşma. Yani güvenilir olmadığını düşündüğünüz insanlarla buluşmazsınız. Dolayısıyla D'yi de burada eliyoruz. Dolayısıyla don't give personal information on the net, on the internet. İnternette kişisel bilgiler verme kısmı doğru olacaktır. Peki. Complete a sentence according to the information below. People use the internet for different reasons. A research compared what happens on the internet in 60 seconds. The research looked at the years 2018-2019. 2018 ile 19 yılları arasında belli başlı durumların karşılaştırıldığı bir bilgi görüyoruz. Şimdi baktığımızda in 2019 than they did in 2018. Yani 2019'da 2018'in bilgisinden bir tanesinden daha fazla gerçekleşmiş. Şimdi baktığınız zaman 2018'de bu kadar insan video izlemişken 60 saniye içerisinde 2019'da ise bu sayının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla more people watched videos diyebiliriz. People watched more videos şıkkı doğru olacaktır. Farkı da gördünüz. Altıncı soruya bakalım. Frank has a new telephone. He wants to join the internet. İnternete girmek istiyor. Nereye tıklamalı? Tabii ki network, ağ alanları, ağ işleri, network'ı tıklaması gerekiyor ve bu simgede A şıkkında. Peki 7'ye baktığımızda Mary and her friends spent most of their free time on the net at weekends. Here is some information about what they do when they're online. Mary keeps in touch with her friends. Yani Mary arkadaşlarıyla etkileşim halinde bulunuyor. Arkadaşlarıyla irtibat halinde bulunuyor. Mary bu konuda ne yapabilir? E-mail gönderebilir.
Veya chatting online, online chat yapabilir. Yani şu an B ve C'yi eleyebiliriz. Aslında sosyal medya üzerinden de arkadaşlarıyla etkileşimde bulunabilir ama A ve D şu an daha baskın. One of them takes an online foreign course, online foreign language course. Bir tanesi yabancı dil kursuna giriyormuş online olarak. Onu arayalım. Örneğin burada Learning French var fakat C'yi elemiştik. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Diğer şıklara baktığımızda Rose için Studying Spanish'i görüyoruz. Ve A şıkkına baktığımızda dil ile alakalı bir şey görmediğimiz için artık D seçeneğinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Two of them use the net for the same purpose. İki tanesi de aynı amaçla kullanıyor. İlla ki aynı şekilde yazmasına gerek yok. Doing online shopping, online alışveriş yapma. Ordering what she needs, ihtiyacı olan şeyleri sipariş etme. Bunlar aynı şeyler. Sadece farklı kelimelerle ifade etmişler. O yüzden D seçeneği doğru olacaktır verilen bilgilere göre. Peki 8'e bakarsak. Jack wants to create a password for his account and reads the rules below. Bir şifre oluşturacak, kuralları okuyor. Use at least 10 characters. En az 10 karakter kullanın. Şimdi burada hepsi zaten 10 karakterli. O yüzden bir eleme yapamıyoruz. Use a mixture of letters, numbers and punctuation. Yani harf karışımları, numara karışımları, noktalama işaretleri kullanın demiş. Gördüğünüz üzere C ve D'de harf ve sayılar, rakamlar var. Fakat D şıkkında herhangi bir harf yok. Dolayısıyla D'yi eledik. Don't use ordered letters and numbers, ardı ardına gelen rakamları kullanmayın demiş. Dolayısıyla burada 1, 2, 3, 1, 2, 3 şeklinde verdiği için C'yi de eliyoruz. Do not use personal information such as names and birth dates, isim veya doğum günü gibi veya telefon numarası gibi, D'yi bu şekilde de eleyebiliriz. Bu gibi şeyleri şifre oluşturmak için kullanmayın demiş. Burada bir doğum yılı vermiş gibi gözüküyor. O yüzden B'yi de eliyoruz. En güvenilir şifre A olacaktır bu yüzden. 9. soruya baktığımızda Rules for using social media safely, sosyal medyayı güvenli bir şekilde kullanmanın kuralları. Who does not follow the rules for using social media safely? Kim kuralları takip etmiyor? Baktığımız zaman Tom, Sally, Chris ve Emily'yi ardı ardına okuduğumuz zaman burada Emily dikkatimizi çekiyor. Çünkü when I am online, I tell everybody my birthday, where I live and what I like. Yani online olduğum zaman herkese doğum günümü söylerim, nerede yaşadığımı söylerim ve ne sevdiğimi söylerim. Bu güvenli bir hareket değil. Dolayısıyla Emily burada güvenlik kurallarına uymuyor. Yani yaşadığı yeri söyleyerek özellikle.
10. soruya baktığımızda according to the rules, according to results above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değil demiş. Şimdi burada 2018'de özellikle tüm bilgilere tek tek de bakabiliriz tabii ki ama gözümüze ilk çarpan olaylardan biri 4.3 million watched videos, 4.3 milyon video izlenmiş. 2019'da 4.5 million watch videos, 4.5 milyon video izlenmiş. Ve şıklara bu konuyla alakalı baktığımızda more people watch videos on the net in 2018 than in 2019. Yani 2018'de daha fazla video izlenmiş diyor ama tam tersi. 2018'de gördüğünüz gibi daha az video izlenmiş. Demek ki doğru olmayan bilgi budur. O yüzden B'yi işaretledik. Ve 11'e baktığımızda which of the following does not complete the conversation? Yani hangisi bu konuşmayı tamamlamaz? Boşta kalanı, arta kalanı arayacağız. Cevap verirken that would be great, bu çok iyi olur diye cevap vermiş. There is an online course about the internet habits. Demek katılmak ister misin diye sorabilir. O da bu iyi olur diye cevap verebilir. A'yı buraya yazabiliriz. Because I often go online, cevap olarak I am sending you the link. Linki gönderiyorum demiş. Demek ki bu online kursun linkini soruyor olabilir, web sitesini soruyor olabilir. What is the web address for the course? Yani bu kursun web sitesi, adresi nedir demiş. C'yi de buraya yazabiliriz. However, I will try to join it. Yani buna rağmen ama katılmaya çalışacağım diyor. Demek ki bir olumsuzluk var. Dolayısıyla my internet is not working properly. İnternetim düzgün çalışmıyor ama katılmaya çalışacağım. Dolayısıyla D'nin boşta kaldığını görüyorsunuz. Boşta kalan seçeneği D olarak işaretliyoruz. 12. soruda Here is Mike's search history in the last 2 weeks. Son 2 hafta içerisinde Mike'ın arama geçmişi var. Which of the following is not related to Mike's research history? Hangisi arama geçmişiyle alakalı değil? The exact number of active internet sites is unknown. Yani internet sitelerinin aktif sayısı bilinmiyor diyor. Bu facts about websites, yani internetle alakalı gerçekler olabilir. Dolayısıyla bir alakası var. O yüzden A'yı eledik. C'ye baktığımızda 92% of teens go online daily and 24% say they're always online. Yani %92'si günlük olarak internete giriyor, %24'ü de her zaman online. Dolayısıyla bu sosyal medya addiction kısmına girebilir. O yüzden Burasıyla ilişkilendirebiliriz. C'yi de eleyebiliriz. Yani sosyal medya bağımlılığıyla ilişkilendirebiliriz. Many people practice a foreign language by using the internet. İnternet kullanarak birçok insan yabancı dil pratiği yapıyor. Online courses, online kurslarla bu gerçekleştirilebilir. Demek ki burada B dışta kalıyor. New generation smartphone war takes new shape. Which of the following does not have an answer in the text above? Hangisinin bir cevabı yoktur? Şimdi baktığımız zaman what kind of devices, ne çeşit cihazlar demiş ve cihazları burada tablets, tablet, smartphones, akıllı telefon olarak vermiş. A'nın cevabı var. How much time do the addicted children spend online? Ne kadar zaman harcıyorlar? 6 to 10 hours, 6 ile 10 saat arasında. B'yi de eledik. How do parents feel? Peki aileler nasıl hissediyor? Parents are not happy. Aileler mutlu değil. Hissiyatında söyledi. What are the reasons for online game addiction? Online oyun bağımlılığının sebeplerini parçada söylemiyor. O yüzden C'yi işaretledik. Ve 14. soru. A teacher asks 100 students why they use the internet. Here are their answers. 100 öğrenciye soruyor niçin interneti kullanıyorsunuz diye ve cevaplar aşağıda. Which of the following is correct according to the information above? Yani hangisi doğru? Only a few students search new things on the internet. Yani sadece çok az birkaç öğrenci internette yeni bir şeyler arıyor. Search new things on the internet. Bakalım. 12 students use the internet to chat. 24 students use the internet to share their photos. 40 students use the internet to learn new things. Aslında 100 kişiden bayağı fazla kişi, 42 kadar kişi interneti yeni bir şeyler öğrenmek için kullanıyor. Dolayısıyla A'daki yanlış diyebiliriz. Çok az kişinin interneti bu amaçla kullandığını söylemişti. Nearly 25% of the students post photos on the internet. Neredeyse %25'i internete fotoğraf koyuyor diyor. Baktığımız zaman 24 students use the internet to share their photos. Bu neredeyse %25'idir. Çünkü 100 öğrenci vardı. 24'ü de neredeyse %25 eder. O yüzden B şıkkı doğru diyebiliriz. Peki C ve D niye yanlış? Half of the students prefer watching something on the internet. Yarısı internette bir şeyler izlemeyi tercih ediyor diyor. Fakat burada favori dizilerini takip eder derken sadece 22 kişi vermiş. Yarısı değil. C'yi eledik. 20% of the students use the internet for communication. %20'si de, yani 20 öğrenci de interneti iletişim için kullanıyor diyor ama sadece 12 öğrencinin sayısını verildiğini görüyoruz. O yüzden B burada doğru cevap olacaktır.
15. Soruya baktığımızda Sally and her friends answered a survey to learn if they're internet addicts. Here are their answers. Yani internet bağımlısı olup olmadıklarını öğrenmek için bir ankete cevap veriyorlar. Cevaplarını da sağda, soruları da solda görüyoruz. Which of the following is not correct according to the results of the survey? Hangisi doğru değil? Sally and Maria use the internet to get help from their lessons. Yani derslerinden yardım almak için interneti kullanıyorlar diyor. Baktığımız zaman internet to do your homework. Do you use the internet to do your homework? Yani interneti ödev yapmak için kullanıyor musunuz? Bakalım Sally ve Maria ikinci soruya nasıl cevap vermiş? İkisi de evet diye cevap vermişler. Yani gerçekten interneti derslerine yardımcı olması amacıyla kullanıyorlar. Biz not correct, yanlışı arıyoruz. O yüzden A doğru. Bunu eledik. Tom and Jack spends more time on the internet than the others. Tom ve Jack diğerlerinden daha fazla zaman geçiyor internette. Beşinci soruya baktığımızda do you spend more than 3 hours online every day? Yani 3 saatten fazlasını geçiriyor musunuz gün başına? Ve burada Tom ve Jack'in cevaplarına bakacağız. Beşinci soru için Tom buna hayır demiş. Jack evet demiş. Dolayısıyla Tom ve Jack her ikisi de internette diğerlerinden daha fazla vakit geçiriyor diyemiyoruz. O yüzden B burada doğru seçeneğimiz oluyor. Yanlış bilgiyi seçiyorduk çünkü. C ve D'ye de bakalım. All of them share their opinions about their online friends ve about their friends online. Hepsi online ortamda arkadaşlarıyla alakalı fikirlerini paylaşıyor diyor. Bu da do you comment on all of your friends' photos? Bütün arkadaşların fotoğraflarını yorum yapar mısın? Dördüncü soruya baktığımızda Sally bunu yapıyor, Maria bunu yapıyor, Tom bunu yapıyor ve Jack de bunu yapıyor. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi. Two people are internet addicts according to the results. İki tanesi internet bağımlısı demiş. Burada 3 saatten fazla geçiren vardı. Beşinci soruya evet diyen iki kişiyi görüyoruz. Hem Sally diyor hem de Jack diyor. Dolayısıyla bu ikisi internet bağımlısı. Yanlış çıkan bilgi sadece B seçeneği oldu. 16. soruya bakalım. Whose purpose of using internet does not match the examples in text above? Peki hangisinin internet kullanım amacı bu parçayla uyuşmuyor? Bakalım. Have fun, eğlenmek, communicate with others, başkalarıyla iletişim kurmak, search for information, bilgi edinmek, and learn new things ve yeni şeyler öğrenmek. Mary demiş ki I often look for different recipes on the internet. İnternetten hep farklı tarifler ararım. Bu bilgi aramaktır. Dolayısıyla A ile eşleşir. I use internet to send emails and chat with my friends. Chat yapmak için, e-mail göndermek için kullanırım. Communicate with others, diğerleriyle iletişim kurmak bununla eşleşir. I use internet to watch movies and play games. Yani Film izlemek için ve oyun oynamak için kullanırım demiş. Bu da have fun, eğlenmek, eğlenceli işler yapmak anlamı taşır. I generally buy what I need on the internet. İhtiyacım olan şeyleri genellikle internetten alırım diyor. Fakat burada online shopping, yani online alışverişle alakalı bir madde yok. Dolayısıyla bu eşleşmez. D şıkkını işaretledik. Ve 17. soru. Mr. Aslan, an English teacher, creates a discussion topic on EBA and asks his students to share their opinions about the internet. Here are some of the students' comments. Burada öğrencilerin comment yani yorumlarını görüyoruz. According to information above, which two students are talking about the positive sides of the internet? Hangi iki kişi olumlu yanlar hakkında konuşuyor? Şimdi Asya'ya baktığımızda the internet improves our digital performances, dijital performansımızı arttırır. Helps us reach the information, bilgiye ulaşımımız konusunda bize yardımcı olur. Daha etkili ulaşım konusunda. Demek ki Asya gerçekten burada olumlu bir şey söylüyor. Hakan'a baktığımızda some teenagers sit in front of the screen and surf on the net for long hours. Uzun saatler internete girdiklerinden bahsetmiş. Health problems, sağlık problemlerinden bahsetmiş. Hakan burada pozitif bir şeyden bahsetmiyor. People can do a lot of things online, such as paying the bills and doing the shopping. So I think it is time saving. Online shopping yapıldığından ve ayrıca faturaların ödenebildiğinden bahsetmiş, zaman kurtaran bir aktivite olduğundan bahsetmiş. Dolayısıyla Umut burada olumlu şeylerden, pozitif şeylerden bahsediyor. Gülce'ye baktığımızda ise they are getting worse at face-to-face communication, yüz yüze iletişim konusunda kötüye gidiyorlar diye bir yorumu var. Dolayısıyla olumsuz bir yorumdur. Gülce'yi de burada eliyoruz. Asya ve Umut, Umut ve Asya olarak C şıkkında verilmiş. Peki. <clears throat> 18. Sorudayız. 36 students answered the survey about the use of the internet. Here are the results. 36 tane öğrencinin internet kullanımıyla alakalı verdiği cevapları görüyoruz. According to the information above, which of the following is correct? Hangisi doğrudur? 8 students use the internet to learn something in a foreign language. Yani 8 tane öğrenci yabancı dilde bir şeyler öğrenmek için interneti kullanıyor diyor. 8 tane öğrenciye baktığımız zaman bu amaçla kullanmadıklarını görüyoruz. Demek ki A doğru değil. Biz doğruyu arıyoruz. The least popular use of the internet is playing educational games. En az popüler kullanım eğitimsel oyunlar. En az kullanım 6 olarak verilmiş burada. To solve puzzles, puzzle çözmek. Bu da aslında eğitimsel bir şeydir. Demek gerçekten de öğrencilerin en azı eğitimsel oyunları burada seçiyor. B'yi işaretleyebiliriz. Peki C ve D niye yanlış? Most of the students use the internet to buy something to eat. Çoğunluğu bir şeyler yemek için bir şeyler almak amacıyla kullanıyor demiş. Ama çoğunluğa baktığımızda translate texts, yani çeviri yapmak için kullanıyorlar. O yüzden C'ye gitti. Half of the students learn how to cook something using the Internet. Yarısı yani 36'nın yarısına baktığımızda 18 eder. Zaten 18'i de burada göremiyoruz. 10 kişi vermiş to find different recipes şeklinde. Yarısı değil, daha azını verdiği için D de yanlış. 19. soruya geldiğimizde, according to information above, which of the following is not one of the websites they visited? Ziyaret ettikleri web sitelerinden biri aşağıda hangisi değildir diye soruyor. Ziyaret edilmeyen siteyi bulacağız. Not one of the websites. İlk kişi diyor ki I watch movies and studied Italian. Yani film izledim ve İtalyanca çalıştım. E şimdi burada bir film sitesi var. Film Choices, film seçenekleri diye. O yüzden A'yı eledik. Biz cevabı olmayan internet sitesini arıyoruz. I search for tips about different recipes. Farklı tariflerden bahsetmiş. Dolayısıyla easy cooking, kolay yemek yapımı şeklinde bunu eledik. I learned about the latest events in the world. Dünyadaki son durumları öğrenmekten bahsediyor. Dolayısıyla news around yani haberler ile alakalı, ekstrem sporlarla alakalı, tehlikeli ve aşırı sporlarla alakalı herhangi bir şey söylenmedi. 19'da B seçeneğini işaretledik.